Selamlar. Bugün Palmera P A yüz yirmi S sisleme makinesiyle termal sisleme ile sivrisinek, karasinek tarzı haşeratlar için uygulama yapıyoruz. Seranın çok büyük bir kısmı bitti ama son kısmı için e, video e, çekmeye karar verdik. Bunun için kullandığımız e, içerik e, decis, e, delthamethrin içerikli E C yirmi beş ve yine Jetsis'in aynı içerikte ürününü kullandık. beş litre yazlık yağ, e, biz mazot kullanmıyoruz serada. beş litre yazlık yağ, üç yüz yetmiş beş mililitre e, ilaçtan kullandık. E, yine su deposuna da, su deposu kısmına, burası ilaç deposu. Diğer taraf su deposu kısmına da yedi litre, yedi litre e, su, bir litre yine yazlık yağ koyduk. Bu şekilde bu konsantrasyonla şimdi e, sislemeyi yapacağız. Size de göstermek isterim. Evet. Öncelikle sırta düzgünce takıyoruz. Yine ate-, tabanca kısmı sırta geliyor. Açma kapama düğmesini yapıyoruz ve ateşlemeye basıyoruz.
Özellikle uygulamayı e, yere doğru yapıyoruz. Yerden yukarıya doğru e, tüm çalı çırpı olan gelen yerlere. İki sırada bir e, yapıyoruz. Bayağı bir yayılıyor zaten.
Evet, uygulamamız bu şekilde. Normalde ara ara gezmeye aslında bu kadar da çok gerek yok çünkü bayağı bir yayılıyor. Ama biz gene de bir dolu bir boş ara gezip her yere uygulamayı yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi e, su kısmına e, yedi litre su bir litre yazlık yağ, ilaç kısmına da beş litre yazlık yağ, üç yüz yetmiş beş mililitre deltametrin içerikli decis e, ya da jetsis kullandık.